Mi istiyorsun anneciğim sen? Tamam tamam vereceğim, bekle. Al bakalım. Rüya ne yapıyor, iyi mi? Dur sakızı al, dur nereye gittin? Buraya gel, sakızı al. Piş mi yapıyor Rüya? Uyuyor mu yani? Hadi gel bakalım bakalım Rüya'ya. Anneciğim, burayı kim dağıttı? Ben biliyorum cevabını ama neyse. Bebeğim iyi misin birazcık daha? Kızım bir şey diyeceğim ama senin şimdi burnun akıyor ya, kaldır kafanı, yastıkla yat da burnun tıkanmasın. Arkadaşlar merhaba bu arada. Rüya bugün hasta oldu ve okula gidemedi. Aslında önemli bir şey yok çok şükür. Bakayım ateşim var mı? Yok, ateş yok. Sadece burnu akıyor. Nezle oldu bence.
Sadece burnum akmıyor. Burnum akıyor. Önce öksürdüm, biraz geçer diye düşündüm.
Öksürdü geçti. Sonra
Sonra arkasına hapşuruk geldi ve burun akıntısıyla devam etti.
evet biraz böyle soğuk algınlığı gibi, nezle gibi.
Ve çok iyi de bağıramam.
Evet sesi de birazcık kısılmış gibi. Biz ona evde bakım yapıyoruz ama diye düşünüyorum ben.
Evet, çaylar veriyorlar.
Mesela bugün evet bol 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 bitki çayı içiyoruz. Şimdilik doktora gitmedik arkadaşlar. Çünkü çok doktorluk bir şey varmış gibi.
Asıl bakar mısınız orada ne var?
Evet arkadaşlar tuvalet <laughs> kağıdını verdim ona. Bununla burnu aktığı zaman siliyor. Buraya da bir tane poşet koyduk. Pis şeyleri de buraya koyuyor.
Anne mama, anne mama, anne mama.
Ve bir şey söyleyeyim size, burnu yara oldu. Kırmızı kırmızı. Ekranda çok görünmüyor ama böyle burnunun ucunda kırmızı kırmızı küçük küçük şeyler oluştu. Birazdan onlara krem süreceğiz.
Ne?
Krem süreceğiz anneciğim, bir şey yapmayacağız.
Ya acıtırsa?
Hatta dur. Aa Rüya nereye saklandın? Acıtmaz anneciğim, acıtmaz, gel. Söz veriyorum acıtmayacak. Ben gideyim kremi getireyim. Efendim. <gasps>
Mama.
Yedin ya anneciğim bir tane, başka yok demiştik. Ablanın burnuna krem süreceğiz. Onu git çöpe at gel hadi. Hadi ben de gideyim krem alayım geleyim. Gel, krem nerede, gel. Hı. Bu krem iyi gelecektir Rüya'ya. Gel gidelim Rüzgar. Ne oldu sana? Bana küstün mü sen? Ha? Ne yapıyorsun? Ben gidiyorum Rüya'ya krem süreceğim. Burnu acımış Rüya'nın. Aa, Rüya? Rüzgar? Rüya yok. Nereye gitti acaba? Nerede?
Daha sert çekmelisin ha.
Hadi hadi.
Ne oldu?
Hadi.
Aa, burada iki tane lol bebekli çoraplı ayak var. Kimin acaba? Bir, iki, ta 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 ta. <laughs> Allah. Aa, Rüzgar'ı sakladım yanlış. Rüzgar neredesin? Seni göremiyorum. Ha.
Hayır. Krem sürmek istiyorum.
Hadi. Anneciğim acımayacak. Aa, düştü Rüzgar. <laughs> Acımayacak bebeğim, gel.
<laughs> Anne bak. Anne battaniyeyi bile almış.
Kim alacak anneciğim? Hadi gel burnuna krem sürelim. Oo, canım benim, tamam şöyle her yerine her yerine her yerine. Evet. Daha iyi misin? Burnum birazcık komik görünüyor ama birazdan geçecek. Ne oldu? Senin de mi burnuna krem süreceğiz?
Anne yazı var.
Olabilir anneciğim. Gel Rüzgar, senin de burnuna krem sürelim. Bak bana. Pık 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 pık. Hı hı. Tamam, sana da sürdük. Bitti.